Merhaba, ismim Kamil Doğan, Gaziantep'liyim. Bir kamu kurumunda endüstri mühendisi olarak çalışıyorum. Sedat Hoca, Araban Atatürk İlköğretim Okulu'nda benim öğretmenliğimi yaptı. Benim eğitim hayatımda önemli bir yere sahip nadide insanlardan bir tanesidir. Kendisine saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum. Sayın Hocam, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Merhaba, Ayşe Yılmaz Erdem adım. Bir sağlık meslek lisesinde rehber öğretmenim. Çokça öğrencim var ve öğrencilerim için iyi bir rehber olmaya çalışıyorum. Anlamlı işler yapmaya çalışıyorum onlar için ve hayatlarına katkıda bulunmaya çalışıyorum. Bu her zaman çok kolay olmuyor elbette. Zaman zaman keşke sihirli bir değneğim olsa dediğim oluyor. <laughs> Ama maalesef benim yok. Sihirli değneğim yok. Ama onun vardı. Sedat Biçer'in bir sihirli değneği vardı bence ve bana dokundu. Öğretmenim sanırım bin dokuz yüz doksan bir doksan iki eğitim öğretim yılıydı. Gaziantep'in Araban ilçesinde Atatürk İlkokulu'nda beşinci sınıfta öğretmenimdiniz ve hayatıma ışık oldunuz. Tam anlamıyla böyle ifade edebilirim. Gerçekten hayatıma ışık oldunuz. Bana katkınızın, emeğinizin bir bedeli yok. Sadece saygıyla önünüzde eğiliyorum ve ellerinizden öpüyorum. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Ben Sevgi, Gaziantep Araban Atatürk İlkokulu'ndan. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun Sedat Öğretmenim. Ellerinizden öperim.
Sevgili öğretmenim, bana vermiş olduğunuz emeklerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Ellerinizden öpüyorum. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Bir kalp düşünün içi sevgi dolu, merhamet kokulu. Aldığı her nefes önlüğü kadar temiz. Söylediği her söz yüreği kadar güzel.
Binlerce gülüşten ibaret küçük kalbin limanı.
Buğulu camlardan baktığımız hayat yolun başında.
Elimizden tutmayı bekleyendir.
Bilgisizlik denizine.
İnci tanesi gibi bilgilerle donduran.
Daha tutuşmamış olan meşaleleri elleriyle tutuşturandır. Yanımızda yoldaş, yanımızda arkadaş olandır. Cehalet rüzgarını hıçınını arkasına alandır. Umut yüklü yarınların. Günden güne kök saldığı. Bahçenin bahçıvanıdır öğretmen. Kekliğini. Merhamet dolu. Kalbiyle e, besleyendir. Hayat rüzgarı karşısında ayakta durmayı öğretendir. Rehberdir. Başarının berabetin adı ve her gün tekrar tekrar izlediğimiz bilimin yönetmenidir. Açtığın yolda gösterdiğin hedefe diye ant içerken gözleri coşkuyla ışıldayandır.
Öncelikle bizlere bu videoyu sınıfımızda izliyorlar. Sınıfımıza bakma tüm velilere teşekkür ederim. Bizim sevgili öğretmenimiz Sedat Biçer'e de ülkemiz ve öğrencilerimize kattığı değerli bilgi ve aydınlık için minnettarız. Her zorlukta öğretmene her öğretmen gibi sizin de Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. İyi ki varsınız.
Sevgili Sedat Hocam, bu mesleğe yeni başlamış bir meslektaşınız olarak ben ve sınıfım bu mesleğe yıllarını vermiş sizlerin Öğretmenler Gününüzü kutluyoruz. Bu pastayı ve diğer hediyelerinizi bizlere ulaştıran sınıfınız, Fatma Hanım ve tüm velilerinize de ayrıyeten tekrardan teşekkür ediyoruz. Bugün burada bu pastayı sizin için kesiyoruz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.